bütün canlılığıyla insan e, samimi yaşaması lazım. Allah'a tam teslim olması lazım. Allah'a tam teslim olacak her şeyimizi Allah yapar. Yani elimizi kolumuzu Allah kalır. Ya Rabbi Beni bana bırakma diyeceksiniz. Beni bana bırakma. Her şeyimi sen yap ya Rabbi Beni konuştur. Beni yedir. Beni içir. Beni, ben, beni hep hayırlı işlere yönlendir. Ben bana vahyettiğin Bilgiye tam uydum diyeceksiniz. Yani vicdanıma tam uydum, vicdansızlık yaptığımda Ya Rabbi beni bana bırakma, şeytanın etkisine beni bırakma, nefsin etkisine beni bırakma. Tam anlamıyla vicdanıma uyuyum.